Evet gençler hoş geldiniz. Neredeyiz? Sayfa 192'deyiz. Kazanım testi öğrendiklerimizin tekrarını yapmaya çalışacağız. Şunu tekrar vurgulamak istiyorum. Yamuk varsa ben neye odaklanmalıyım? Paralelle odaklanmalıyım diyelim ve başlayalım. Birinci iş çok belli. Birinci şurada bir ikizkenarlık var mı? Var. Bu ikizi kullanacağım. 180 yüzünü kullandım, geriye kaldı 80, kalan 80'i eşit paylaştırdım. 40'a 40. Şimdi bu bulduğumuz 40'ı dikkat et. İşte paralellik yardımıyla, yani yamuk yardımıyla alt tarafa taşımam isteniyor aslında. Ben buranın 40 olduğunu yakalamış oldum. 40'ım var, 90'ım var. 3.'ye ne kalacak? 50 kalacak diyoruz, geçiyoruz. Yine aslında bir üçgen sorusu diyebilirim. Bak. Farklı farklı yollardan gidilebilir. Mesela şuradan gidebilirsin. Dersin ki hocam bu kadar 90 varsa benzerlik olabilir mi? Doğru olur. Alfa dedin, beta dedin. Buraya ne kaldı? Alfa. Alfa 90'dan burası beta. İki üçgenin benzerliğinden giderek bir şeyler bulabilirsin. Bu birinci yol. İki şu. Hocam elemanları kullanamıyorum. Bir paralel, bir dik çizeyim. Bu dikmeyle elemanları taşıyayım. Oradan belki kullanabilirim. Dersen de doğru olur. Burası 4 olduğundan burası 4. 13'ün 4'ünü kullanın kaldı 9. Zaten dikkatini bir şey çekmiş olmalı. Dikten dikindik değil mi? Dikten dikiniyorsak ne var? Öklit var. Yüksekliğin inilen dikmenin karesi oluşan parçaların çarpımına şunların eşitti. Buradan x'in 6 geldiğini yakalamış olduk. Bunu da vurgulamıştık. Ne demiştik? Eğer ki bir boş yamuk, çıplak yamuk varsa ne yapacağız? Paralelle elemanlarını taşımaya çalışacağız. Hemen ben şuradan bir paralelle elemanları taşıyıp kullanmak istiyorum. 3'ü işte K diyelim. Üstteki 3 alt tarafa geldi. Burası 3. 8'in 3'ünü kullandım. Buraya ne kaldı? 5 kalmış oldu. Uzunlukla işim bitti. Sıra geldi açıya. Burası 110 ise U kuralından burası 70 olacaktır. Kilit nokta şu. Öğrenciler genelde burada şunu göremiyorlar. Oradaki yöndeşliği göremeyip şu 70'i taşıyamıyorlar maalesef. Önemli nokta budur. 70 40 topla 110 geriye kaldı 70. 70 70'ten üçgenin ikizkenar dikkat et. İkizkenardan x'in kaç geldiğini bulmuş olduk. 5 geldiğini bulmuş olduk. Açıortay vurgusunu yapmıştık. Hatırla, açıortay varsa paralellikle birlikte bir ikizkenarlığın saklandığını söyleyebiliyorduk. O ikizkenarlığın ortaya çıkması için ne yapmam gerekir? Hı? Ne yapacağız? Açı yazacağız. Hemen harflendireceğiz. Hatta hep şöyle söyleriz derste burada. <clears throat> Sayılardan gidemediğin soruda harflerden gidebilmen gerekiyor. Hemen harflendireceğim. Alfa alfa, beta beta. Şunu takip et silgiyi. Burada bir Z var. Z'den burası alfa olacaktır. Alfa alfadan Ceyhan, Denizli, Adana ikizkenar. Burası 6. Maviyle gidiyorum. Şuraya beta beta demiştik. Dikkat et. Şuradaki ikizliği kullandığımızda, pardon, Z'yi kullandığımızda burası beta olacak. Beta beta'dan bu üçgen ikizkenar. Göremeyenler için şöyle gösterelim. İkizkenardan biz diğer kenarında 6 geldiğini söyleyebiliriz. Zaten benden çevre istiyor. Toplamayı sana bırakıyorum.
Yine önemli vurgulardan birisiydi. Tekrar söyleyelim. Üçgende de vurgulamıştık. Orta noktam var. Tek başına bir halta yaramaz. Ne yapacağım? O noktadan paralel çizeceğim. Gizlenmiş olan orta tabanı ortaya çıkartacağım. Alt taban belli, üst taban belli. Şöyle yapayım. Topladım. 14. Yarısı orta tabanı verecek 7. Bu birinci iş. 4 ve 10'u kullanmış olduk. Kullanmadığım elemana, veriye odaklanmam gerekir. Açıortay. Açıortayım var, paralelliğim var. Ezbere atmış olman lazım artık hafızaya. Burada bir Z'den ikizkenar saklı. Ben şu üçgenin ikizkenar geldiğini, oradan buranın 7 olduğunu, orta tabandan buranın 7 geldiğini söyleyebiliyorum. Yine açıortayların kesim noktası önceki sayfada bahsettiğimiz, vurguladığımız durumlardan biriydi. Neydi? Şuydu. Açıortayların kesim noktası varsa 3 şey gizli, birisi 90. Tek başına bir halta yaramaz. 2. Bu noktadan paralel çizildiğinde bu paralel hem orta taban hem de ne getiriyordu? Muhteşem üçlü. Olay bitti. Muhteşem üçlüden şunların 5, 5, 5 olduğunu söyleyebiliriz. Orta taban kaç geldi? 8. Dikkat et. Orta taban 8, üst taban 5, alt taban x. Orta tabanımız tabanlar toplamının yarısıydı. Buradan içler dışlardan 16'dan 5 çıkarttım. Kaç geldi? 11 geldi. Ve sayfa 192 bitti. 193'te görüşürüz.